Allahu Teala'nın sevdiği, razı olduğu sözler vardır, işler vardır, davranışlar vardır, insanlar vardır. Allah'a ve Peygamber'e iman eden bir insan, Allah'ın sevdiği, razı olduğu sözleri, işleri, kişileri bilmesi gerekir ki o kimse de onları sevsin, onlardan razı olsun. Allah'ın razı olduğu kimselerden razı olmak mecburiyetindeyiz. Allah'ın sevdiği sözleri, işleri, davranışları, hareketleri, kişileri, yerleri sevmek mecburiyetindeyiz. Allah'ın sevdiği şeyleri sever, razı olduğu şeylerden de razı olursak, İnşallah gerçek bir şekilde iman eden kimselerden oluruz. Ve yine Allah'ın razı olmadığı, sevmediği, istemediği, haram kıldığı, günah saydığı sözler vardır, işler vardır, davranışlar vardır, hareketler vardır, inançlar vardır ve insanlar vardır. Bunları da bilmeliyiz, bunları da öğrenmeliyiz. İslam'a düşmanlık besleyen kimseleri Müslüman bilmelidir. Niçin bilmelidir? Bakarsınız ki Allah'ın dinine düşmanlık yapan kimseleri farkına varmadan sevebilir veya onlardan razı olabilir veya onları onaylayabilir veya onları tasvip edebilir de sonra dininden, imanından olur. Müslüman olan bir kimse dostunu ve düşmanını bilmelidir. Allah'ı neler razı eder, Allah'ı neler kızdırır veya öfkelendirir. Bunları bilmek mecburiyetindeyiz arkadaşlar. Bazen insanoğlu Allah'ın razı olmadığı veya haram kıldığı veya sevmediği bir işi veya bir sözü veya bir kimseyi onaylarsınız veya yaparsınız da imanınızdan olabilirsiniz.
Allah'a ve Peygamber'e iman eden kimseler, Allah'ın dini olan İslam'ı, kitabı olan Kur'an'ı bilmeleri şarttır. Öğreneceksin. Bilinçli bir şekilde Müslüman olacaksın. Şuurlu bir şekilde Müslüman olacaksın. Ve İslam'ı kendi hayatında canlandıracaksın. İslam'ı kendine uydurmayacaksın. İslam'a sen uyacaksın. Bazı kimseler İslam'ı kendilerine uydurmaya çalışıyorlar. Bazı kimseler hoşuna giden şeyleri alıyorlar, hoşuna gitmeyen şeyleri de almıyorlar. Bu doğru değildir. Bu doğru değildir. İnsan gerçek bir şekilde Allah'a teslim olan kişilerden olmalıdır ve bilinçli bir şekilde Müslüman olmalıdır. Müslüman olan bir kimse de niçin Müslüman olduğunu bilmelidir. Müslüman olmam neyi gerektirir? Nasıl bir insan olmamı gerektirir? Bunu da bilmeliyiz. Biraz önceki okuduğum ayet-i kerimede Allahu Teala buyuruyor ve diyor ki: "Va'adallahu mu'minine vel mu'minat." İman eden erkekler vardır ve iman eden kadınlar vardır. Ve nasıl iman edeceğimizi de Allahu Teala bizlere bildirmiştir. İman etmemizi emretmiştir ve nasıl iman edeceğimizi de bildirmiştir. İmanın nasıl takviye edileceğini, nelerle besleneceğini, nelerle güçlendirileceğini de bildirmiştir. O zaman imanı güçlendirici, imanı takviye edici, imanı besleyici sözleri, işleri, davranışları, hareketleri, ibadetleri de bilmeliyiz ki imanımız nedir? Canlı olsun, güçlü olsun. İmanımız bizleri canlandırsın, şahlandırsın. İmanımız bizi Allah'a yakın olmamızı sağlasın. İmanımız bizi kötülüklerden, haramlardan, günahlardan korusun. Eğer kişinin imanı insana huzur vermiyorsa, insanı mutlu kılmıyorsa, insana Allah'ın rızasını kazandırıcı işleri yapmasına vesile olmuyorsa, kötülüklerden korumuyorsa, demek ki o imanda bir sorun vardır. O imanda bir sorun vardır. Gözden geçirilmelidir.
Sen iman ediyorsun. Elhamdülillah, güzel bir şeydir. Acaba imanını neye göre ayarladın? Şu anda siz iman eden kimseler olarak imanınızı Allah'ın ayetlerine, Allah'ın sözlerine, Allah'ın kurallarına göre mi iman ettiniz? Bilerek mi iman ettiniz? Severek mi iman ettiniz? Yoksa annelerinizden, babalarınızdan, ondan, bundan gelişi güzel bir şekilde iman eden kimselerden misiniz? İmanımız ne kadar güçlü olursa o kadar da bize huzur verir. O kadar da bizi canlandırır ve şahlandırır. Ve o kadar da bizi çalışkan yapar. Onun için arkadaşlar, iman çok önemlidir. Arada sırada kontrol edilmelidir. İman güçlendirilmesi için gereken çalışmalar yürütülmelidir. وَعَدَ اللّٰهُ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ وَاَنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ الْمُؤْمِنِينَ. Allah iman eden kimseleri sever. Allah'ın sevgili kullarından olabilmemiz için Allah'a ve Peygamber'e nasıl iman edeceğimizi öğrenmeliyiz. Kimden öğrenmeliyiz?
Kur'an-ı Kerim'de.
Kur'an-ı Kerim'den öğrenmeliyiz. Ve kimden öğrenmeliyiz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den öğrenmeliyiz. Ve bunun yanında imanı zedeleyen, imanı zayıfleten, imanı çökerten, imanı etkisiz hale getiren, imanı bozan bazı nedenler vardır, hususlar vardır, sözler vardır, davranışlar vardır. Bunları da nedir? Öğrenmek mecburiyetindeyiz. Bunları da öğrenmek mecburiyetindeyiz. Çünkü bunları bilmediğimiz takdirde bakarsınız ki farkına varmadan imanımızı zedeleyici bir söz söyleriz veya bir iş yaparız veya Allah'ın razı olmadığı bir işi yaparız da bakarsınız ki imanımız ne olur? Yok olur. Evet. İmanı bozan, imanı zedeleyen, imanı zayıfleten, imanı çökerten, imanı etkisiz hale getiren sözleri de öğreneceğiz. Kimden öğreneceğiz? Allahu Teala tarafından bizlere gönderilen kitaptan öğreneceğiz. Evet.